Bir süremiz var. Ayıplı mal teslim edildiğinden itibaren.
Evet, evet, evet.
Hı hı.
Ayıplı mal teslim edildiğinden itibaren otuz gün içerisinde tüketicinin tabii ihbar etmesi gerekiyor satıcıyı, sağlayıcıyı, distribütörü, kredi veren bile sorumlu aslında burada.
İhbar etmeleri gerekiyor. Evet. Hı hı. Evet. Bravo.
Hı hı.
Kredi veren kredi kuruluşları bile sorumlu oluyor bu durumda. Ayıplı malla karşılaştığımız zaman muhakkak otuz gün içerisinde ihbar yükümlülüğümüzü yerine getireceğiz. Eğer isteklerimiz karşılanmazsa e, paranın iadesi belki külfetli bir durumdur. Şimdi gayrimenkul iade edebilmek için paranın istenmesi, yani bir ufak bir hatanın, mesela bir abajur istediğimiz gibi olmadığı için bir gayrimenkulün iade edip parasının istenmesi ekonomik bir yıkıma yol açabilir müteahhit açısından. Bu durumda ne yapıyoruz? Ayıp oranında indirim istiyoruz. O da e, onun o olmasaydı, o, o olsaydı nasıl olurdu bir fiyat.
Peki ekonomik anlamda bir yıkıma yol açabilir diyorsunuz. Tabii ki hani bu müteahhitin bu arada ee, de bir yandan da desteklenmiş oluyor iş yapabilmesi piyasada aslında. Peki bunun bir kontrolü yok mudur mesela, hani ne bileyim resmi kanalda işte size ceza veriyoruz, şu anlamda bu kadar proje yapamazsınız bundan sonra
Evet,
Maalesef ben
gibi.
öyle bir kontrol yok.
hiç öyle bir şeyle karşılaşmadım, hiç öyle bir şey de duymadım
Evet. Hı hı.
Ya bir ceza puanı falan gibi bir referansı yok.
yani. Ancak yok, yok. Ancak işte arkadaşlarımızın sitelerinde afişe edilerek belki. Yani biz afişe edemiyoruz. Dernek adına da biz de tüketicilerden şikayet alıyoruz ama afişe ettiğimiz zaman niye onu söylediniz, niye bizi söylemediniz, haksız rekabete yol açıyorsunuz gibi davalarla da karşılaşıyoruz.
Peki şimdi Hakan Buvan var, mortgage uzmanı. Hoş geldiniz siz de.
Teşekkürler. Sağ olun.
Şimdi tabii e, kredi almak isteyenler değil mi? Mortgage'la ev sahibi olmak isteyenler size başvuruyorlar.
Evet.
Siz de e, içinde bulunduğunuz projelere herhalde çok dikkat ediyorsunuz incelerken değil mi?
Evet.
Hem o kriterler neler? Bir de e, burada bir maketimiz var. <laughs> Biz de maketten ev almayı tartışıyoruz.
Hı hı. Bu maketi örnek olarak getirdik tabii. Ee, şöyle söyleyeyim, biz öncelikle şirket olarak e, bulunduğumuz projeleri seçerken tüketicilerin haklarını korumaya yönelik hareket ediyoruz. Yani tüketici e, bilinci toplumumuzda tam olarak oluşmadığı için maalesef gayrimenkul konusunda ve mortgage konusunda bu noktada bilen kişilerin, yani bizlerin e, bu konuda tüketiciyi korumak adına bir takım hamleler yapması gerekiyor. Biz bu konuda şunları yapıyoruz. Öncelikle birinci e, kriterimiz kesinlikle banka garantisi olmayan ya da banka kredisi olmayan e, şirketlerle çalışmıyoruz.
Hı hı.
Bu temel bir prensip. E, kendi bünyesinde de şirketler vadelendirme yapabiliyorlar. Fakat bu e, tüketici açısından e, bir güvence sağlamıyor. Yani o şirket o paraları başka bir yatırımda kullanabilir. Bunu da kimse engelleyemez. Ama banka garantili bir e, projede bu bu şekilde değil. E, firmanın ya bankaya teminat vermesi gerekiyor maketten kredi kullandırabilmesi için, ya da tüketicinin kullandığı krediyi bankada bloke bırakması gerekiyor.
Bu anlamda birinci önceliğimiz banka kredisi. İkinci önceliğimiz de e, yapımcı firmanın gerçek bir inşaat şirketi olması. Çünkü günümüzde
Yani daha önce yaptığı projeler referans alınması belki. Zamanında bitirmiş mi?
kesinlikle
En azından sağlıklı mı yapılar?
hı hı.
E, makette gösterdiği gibi mi teslim ediyor şeklinde. Evet.
Şu ana kadar e, bu konuda geçmiş referanslarını tam olarak gösteren bir mecra yoktu. Bu konuda Uğur arkadaşımızın kurmuş olduğu site şu anda e, güncel bir referans sitesi aslında. O anlamda buradan da e, şirket hakkında şikayet var mı? Geçmişte e, teslim edilen konutlarında bir şikayet var mı? Bu da kontrol edilebilir. E, bunun dışında şirketin teknik bilgisi. Yani şimdi şöyle bir durum var. Sektör çok hızlı geliştiği için e, geçmişte yüz konut, iki yüz konut veya beş yüz konut yapmış firmalar şu anda üç bin, beş bin konutluk e, projelere giriyorlar. E, ve hatta öyle teknolojik binaların inşaatına giriyorlar ki diyelim elli katlı, altmış katlı bina. Daha önce hiç öyle bir bina yapmamışlar ve teknik kadrosu da buna müsait değil aslında.
Ha.
Sadece para kazanmak açısından e, insanların iştahı biraz fazla kabarık olduğu için e, bu yatırıma giriyorlar. Bu anlamda e, firmanın geçmişini iyi inceleyip kadrolarını da yine internet sitelerinden, şirketlerin internet sitelerinden e, kontrol edebilirler, referanslarını kontrol edebilirler. Bu da e, ikinci kriter oluyor. Bir de üçüncü,
Peki yani sektörde bugün ben müteahhit olmaya karar versem çeşitli siteler inşa edebilirim değil mi?
hı hı.
Herhangi bir izne tabi durumum var mı bir yerlerden?
Yani
Sizin bu yöndeki ehliyetiniz, yani benim ehliyetime bakılacak mı? Yani bir yerden ehliyet almam gerekiyor mu ev yapmam için?
şimdi siz bir yatırımcısınız, herhangi bir e, ehliyete gerek yok. E, genellikle bu, bu şöyle yürütülüyor. E, kişi yatırımcı bir inşaat şirketiyle anlaşıyor. O inşaat şirketi inşaatını yapıyor. Bir kişi de finanse ediyor. Yani yeni yatırımcılar bunu bu şekilde organize ediyorlar.
Peki ben Tahir Bey'e de sormak istiyorum. Şimdi Tahir Bey, bugün e, her isteyen müteahhit olup ev yapabilip, ev yapıp proje e, sahibi olabiliyor mu veya bu projeleri satabiliyor mu?
Evet, yaklaşık öyle söyleyebiliriz. Hemen hemen her yatırımcı işte ticaret odasına üye olmakla beraber, vergi numarasını almakla beraber e, sınırsız sayıda bir konutun müteahhiti olabiliyor. Şimdi aslında burada konuşulan meseleler e, önemli konular, fakat bu işin esasının dışında biraz tahli tedbirler olarak bunları ben değerlendiriyorum. Çünkü hükümetimiz kendi alacaklarıyla, kendi haklarıyla alakalı mesela iki bin on yılında yapılmış fakat iki bin on iki yılında düzenlemeye geçecek olan beş bin dokuz yüz kırk yasılı sayılı bir meslek yasası hazırladı. Şimdi burada ne diyor? Örneğin işte S S K borcu olan, devlette vergi borcu olan hiçbir e, sözde müteahhitin başka bir yere bir ruhsat alamayacağı ya da inşaat yapamayacağı şeklinde hükümler getirdi. Halbuki biz bu yasal düzenlemenin içerisinde e, Müteahhitler Bilgi Bankası'nın oluşturulması gerektiğini, Türkiye'deki bütün müteahhitlik bilgisinin
Peki şöyle çok önemli çok önemli bir yere işaret ediyorsunuz müteahhitlerle ilgili bir bilgi bankasının oluşturulması gerektiği. Fakat genelde işler şöyle mi oluyor? Müteahhit bir projeyi yapmaya karar veriyor. Satışına çıkıyor önce. Ee, işte projeyi insanlara gösteriyor, beğeniyorlar. yüz kişi, iki yüz kişi ne kadarsa bunu alıyor. Daha sonra bunu sermaye olarak kullanıp projeye bu şekilde mi başlıyor genelde ve izinler alınmamış mı oluyor bu süreçte?
Değişiyor.
yok genelde e, yani e, kat karşılığı şeklinde birilerinin arsasına e, işte belli bir yüzde vererek ya da direkt gayrimenkul yatırım ortaklığı, yani arsayı satın alarak e, yapılan e, şekilde yapılıyor. Türkiye'de şu anda bu sistemin işleyişi yüzde yetmiş ve seksen civarında kendi öz sermayeleriyle yapılıyor. Yani bu İstanbul'da ya da Türkiye'nin değişik bölgelerinde maketten ev satma olayı ya işte büyük firmaların yaptığı e, hadiseler ya da bir kısım dolandırıcıların e, daha kısa vadede belli bir yatırım yapmadan, hiçbir yatırım yapmadan hatta bir an önce e, bir, bir bedel vurup kaçma e, olay gibi bunu değerlendirmek lazım. Fakat şimdi biz bu sürecin işleyişiyle alakalı e, her tarafına bir tedbir düşünmek, bu tedbiri de işte belli tahli kuruluşların ya da şahısların ya da işte sivil toplum örgütlerinin alması mümkün değil. Dolayısıyla temelde bu işe devletin bir düzenleme sistemi getirmesi gerektiğini düşünüyoruz. Devlet belli bir temel düzenleme getirdikten sonra işte değişik sivil toplum örgütleri kendi faydalarını, kendi fayda alanlarını oluşturarak tabii yani kendi alacaklarıyla, kendi haklarıyla alakalı bunu oluşturabiliyor.
Düzenleme belki denetleme daha doğru olabilir.
Yani Türkiye'nin hiçbir tarafında herhangi bir müteahhitlik şirketi, şahıs ya da şirket olarak S S K'ya borcu varsa ya da vergi borcu varsa herhangi bir ruhsat alamıyor. Dolayısıyla ruhsat alamadığınız takdirde şurayı ben yapacağım diye bir iddiayla çıkmanız mümkün değil. Şimdi ruhsatı olmayan, projesi olmayan bir maketin üzerinden ev alan vatandaşa da artık ne diyebileceğimi düşünemiyorum. Yani çünkü ortada bir proje yok, bir ruhsat yok, bir maket koymuş ve siz oradan ev alıyorsunuz. Yani buna da bir tedbir almak mümkün değil. Bu tedbiri devlet de alamaz zaten.
Peki Hakan Bey, maketi getirdiniz buraya.
Hı hı.
Birisi ev almaya geldi. Bu maketten neye bakıyor?
Bak, maketten dairenin konumunu daha çok belirlemek söz konusu oluyor.
Ha.
Tabii maketlerde de şöyle bir handikap oluyor. Ee, maketlerin örneğin e, güneş görmeyen bir ev olduğunu düşünün. Makette bu böyle yansıtılmıyor. Maket biraz daha farklı yapılıyor. Genellikle bu bütün inşaat şirketlerinin aşağı yukarı uyguladığı bir yöntemdir. Daha rahat satabilmek için müşteriye. E, bu tip noktalarda e, gerçek ölçekleri düşünerek hareket etmekte fayda var tüketici açısından.
E, bunun dışında ben az önce e, beyefendinin söylediği e, şeylere bir ilavede bulunmak istiyorum. Yani ruhsat alınmadan satışa çıkan projeler var. Bunları e, tüketici tabii ayırt edemiyor. Yani gidip oradaki satış ofisinde soramıyor, diyor, diyemiyor. Yani şunu e, ruhsatınız var mı dese verilecek cevap evet var. Görmek istiyorum dese işte bize güvenmiyor musunuz falan gibi e, bir takım şeylerle bunu söylemeyebilirler. E, ama şunu isteyebilir tüketici kendisini sağlama almak için. E, noter satışı isteyebilir. Noter satışı yapılabilmesi için zaten ruhsat gerekiyor. E, o anlamda e, bu da bir güvence olacaktır tüketici için.
Yani bu önemli bir şey. Ev satın almak istiyorsanız mutlaka noter satışı yapın.
Yani sözleşme
E, noter satışıyla alın ki bu garanti altında olmuş olur. Hem de siz de zaten.
sözleşme zaten noterden geçmediği takdirde e, çok geçerli olan e, bir hadise değil açık söylemek gerekirse.
Hı hı.
E, tabii noterin de bir harcı var. Bundan dolayı da tüketici bu harcı ödemek istemiyor e, ve noterin üzerinden geçirmiyor damga pulu e, gibi şeylerden dolayı.
Ne kadarlık bir?
Binde on bir e, yani yüzde, evet, e, satış fiyatının yaklaşık yüzde biri gibi e, bir oran tutuyor.
Ha. Anladım. Hmm. Peki e, şimdi Tahir Bey şunu sormak istiyorum bir de size. Mesela yayından önce ben Ali Ağaoğlu'yla konuştum. E, o da şuna dikkat çekiyor ki ucuz konut modası çıktı diyor son dönemlerde. Demirin tonu gelmiş, kaç lira olduğu belli. İnsan buzdolabı alırken bile bakıyor servisi var mı, markası şu mu diye. Mesela şu andaki büyük firmaların bile yaptığı işler patlayabilir şeklinde bir açıklaması da oldu bize yayından önce. Neye dikkat etmek gerekiyor? Yani bazı firmalar daha pahalı satarken ucuz olmasının sebebi ne? Malzemede mi yatıyor?
Kesinlikle değil. Yani malzemenin fiyatı yaklaşık standart. Yani demir mesela Türkiye'nin bütün bölgelerinde nakliye fiyatını yani on bin, yirmi bin, otuz bin ya da elli kuruş ya da T L diyelim gibi rakamlar değişir. Dolayısıyla malzemelerde ya da maliyetteki fiyatlar yaklaşık yüzde doksan beş doksan dokuz civarında aynıdır. İşte kalite farkı olabilir. Bu tür farklar olabilir ama zaten siz bu satış sunumunu yaparken işte kalitenizi kullanacağınız malzeme ki o taşıyıcı sistemin dışında olan malzeme. Çünkü betonarmalarda ruhsatlandırmada zaten maliyet aynı. E, değişen bir hadise yok. Burada ben de şöyle yapmak lazım. Şimdi İstanbul biraz tabii bu inşaat konusunda biraz daha farklı. Yani Ankara'dan ayrılıyor. Çünkü Ankara'da mesela işte ruhsatsız inşaat yapmak, işte iskansız bina sayısı İstanbul'a göre çok düşük oran. Yani yüzde beş, yani yüzde bir bile bulamazsınız ruhsatsız, ruhsatsız yapı. İskansız yapı da belki yüzde beş seviyesindedir. İstanbul'da iskansız yapı yaklaşık yüzde otuzun üzerinde. Dolayısıyla mesela ben E, mortgage uzmanı beyefendi arkadaştan dinlerken hani noterden satış diye bir şey yok Ankara'da mesela. Neden yok? Çünkü Ankara'daki satışa sunabilecek projelerin tamamı muhakkak kat ittifakı konumundadır. Dolayısıyla kat ittifakı konumunda olan bir satışta ikinci bir kişiye satmak teknik olarak mümkün değildir. Çünkü bloğun numarası yazılıdır, katın numarası yazılıdır, dairenin numarası yazılıdır. Yani bu mümkün değildir. Belki başka bir bağımsız bölüm satılabilir. Fakat noterden hisselendirme babında yapılan satışlarda, yani hisse oranı verdiği için kimin hissesini kime verdi belli olmadığından dolayı olan bir karışıklıktan faydalanma durumu söz konusu olabilir. Şimdi bu konu üzerine saatlerce konuşabiliriz tedbir mahiyetinde. Fakat temel tedbiri ben kesinlikle altını çizerek söylüyorum. E, hükümetin yapması lazım. Hükümet müteahhitlik sektörüne belli bir düzenleme yapmak şartıyla vatandaşı da belli ölçülerde bilinçlendirmek şartıyla bu mesele sürüklenebilir. Şimdi doğru, bizim vatandaşımız dolandırmaya müsait bir toplumdur. Yani çünkü bu noktada bazen e, saf ve temiz olabiliyor. Ama halbuki siz bir ev alıyorsunuz. Nihayetinde aldığınız evin işte bloksa bir blok, villa ise bir villa, bir yerleşim planı vardır.
Peki.
O satış ofisinde de mümkün mertebe vardır.
Peki. Ee,
Dolayısıyla bunun e, görü...
son cümlenizi bitirin isterseniz.
Dolayısıyla bunu irdelemek lazım gerektiğini düşünüyorum. Ama bunu irdelemek işte orada işte konutun güneş görüp görmediği, kaç numarayı satın alıp almadığınız ya da katını bilmek de yeterli değil.
Peki.
Çünkü demin Alaoğlu'nun söylediği ya da benim de söyleyebileceğim. Hani sonuçta binlerce konutluk bir site. Siz temelden alıyorsunuz. Bu zamana kadar her şey doğru gitse bile, yani oradaki müteahhit firmanın dolandırıcılık maksadı olmasa bile, yıllardır bu işi yapan bir firma olsa bile günümüz şartlarında
Peki. Tahir Bey, çok teşekkür edeceğim.
batabileceğini de dikkate alarak.
Çok teşekkür ediyorum değerlendirmelerimiz için. Ben bu bölümün sonuna geldim. Konuklarıma da çok teşekkür etmek istiyorum ayrıyetten. E, günün görüntüsüne geçeceğiz.